Hafızasını köreltiyor, adeta beyni zehirliyor. Uzmanlar aileleri şekerli gıda tehlikesine karşı uyarıyor.
Dikkat dağınıklığına neden oluyor, çocuklar öğrenme güçlüğü çekiyor. Şekerli gıdalar büyüme çağındaki çocukları tehdit ediyor.
Çocuğunuza şeker veriyorsunuz, yediriyorsunuz. Bir hafıza ile ilgili sorun yaşıyor. Algılayamıyor. Dikkat dağınıklığı, bunların hepsi var.
Yani olabilir ama şu dönemde zaten doğal beslemek çok zor çocuklarımızı.
Tamamen şey yapmak mümkün olmuyor, uzak tutmak mümkün olmuyor ama yani mümkün olduğu kadar benim kontrolümde az miktarda. Çünkü görüyorlar, illaki bir yerlerde görüp istiyorlar.
Şekerli yiyecekler çocukların hafızasını körelttiği gibi beyni de zehirliyor. Çünkü kan şekerindeki dalgalanmalar beyni olumsuz etkiliyor.
Fazla şeker kullanıldığı zaman yapılan klinik çalışmalar şunu gösteriyor. Beynin hacmi küçülüyor. Travmalara neden oluyor. Tabii beyin travmaya neden oluyorsa beyin fonksiyonlarını kaybetmeye başlıyor.
Etkilerini de görüyoruz. Şekerli bir şey yedikleri zaman hemen koşmaya başlıyorlar. Ben birebir gözlemliyorum onu. Hiperaktivite başlıyor yani.
Şeker genel olarak sevmiyorum. Ben de kullanmıyorum zaten. Sadece çocuk istediği zaman bazen veriyorum. Fıstık ezmesi, fındık ezmesi gibi şeyler daha çok.
1,5 yaşına kadar çok organik büyütmeye çalışsam da bir süre sonra çevresinde görüyor, arkadaşlarında görüyor. İstiyor yani.
Şekerli yiyecekler sadece hafızayı kör etmiyor. Kanser, diyabet gibi hastalıkları da tetikliyor.
Şeker kanser hücrelerini mıknatıs gibi çeker. Bu bir. İkinci olarak bağırsak florasını bozar. Yani sağlıklı olmaz bağırsak florası. Eğer üçüncü olarak diyabet dersek zaten bağırsak ve diyabet arasında da bir bağ var.
Şekerle doymuş gibi hissediyorlar kendilerini. Aslında doymuyorlar. Metabolizması çok farklı tabii ki. Onun yerine çok daha sağlıklı protein, yağ tüketebilirler ama ucundan azıcık tattırarak <laughs> o duygularını köreltmeye çalışıyoruz.
Çocukların sağlığı için şekerden uzak tutulmaları gerekiyor. Uzmanlar şişelenmiş şeker yerine doğal besinleri öneriyor.
Lütfen hamilelik öncesinde başlayın, şekeri kesin, hamileyken kullanmayın. Çocuğunuz doğduktan sonra da şekeri hayatına sokmayın. Çünkü bir çocuk asla gidip de marketten şeker almıyor ya da şekerli gıdalar almıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.